Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir videoda daha sizlerleyim. Bugün odamı göstereceğim size. Oda vlogu çekiyorum. Başlayalım mı? Başlayalım o zaman ya. Başlayalım. İlk olarak sizlere masamı göstereceğim. Masam. Burada ders çalışıyorum. Falan işte. Şurada notlarım falan var. Heh. Kemanım. Canım kemanım. Kardeşimin yaptığı bir resim. Tahtaya yaptı. Şimdi şuraya gelelim. Burada rafım var. Şu bölmede test kitaplarım var. Bu bölmede okulda kullandığım şeylerim var. Şu bölmeye de okuma kitaplarımı ve süs eşyalarımı koyuyorum. Kusura bakmayın, dağınık biraz. Bura kardeşimin rafı. Yüzünü şöyle göstermeyeyim. Harry Potter'lı posteri var kardeşimin. Bu arada videoda bunları göstermeyi unutmuşum. Şu. <laughs> Bu kardeşimin masası. Şu kağıtlardan <laughs> kendi telefon yapmış. Şurada rozetler var. Burada Sirius'un Azkaban portresi. <laughs> Burada yine bir Harry Potter posteri var. Şu üst rafta kardeşimin Lego'dan yaptığı şey pasta ve burada da kitapları var. Bakın kardeşim de burada müzik dinliyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Sana diyorum. Hu hu.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Müzik dinliyorum.
Gördüğüm gibi zaten. <laughs> Şimdi geldik ranzaya. Benim yatağım. Geldik. Burada benim ranzam arkadaşlar. Ya burada <laughs> uyuyorum yani. Başka bir şey yapamam. Burada yine bir Harry Potter posterim var. Burada da başka bir Harry Potter'lı posterim var. Aşağıda nasılsın? Aynadan kardeşime bakıyoruz. Hu hu. Aşağıda nasılsın?
Bir saniye. Efendim?
Aşağıda nasılsın?
İyi.
Burada dolaplar falan var. Perde bu. <laughs> Zaten anladığınız gibi. Şimdi aşağı ineceğiz.
<laughs> Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Bu arada müzik dinliyordu aynı kendi dediği gibi. Hop. İndim sonunda <laughs> tek elle. Burada da posterler var. Atatürk. Neden bizi bıraktın burada Atatürk? Burada çıkartmalar falan var. Küçükken çok tatlıydım. <laughs> Burada Bilim Çocuk Dergisi'nin posteri var. Burada da 4. sınıfa gittiğimi biliyorsun zaten. Şeyim var. Not gibi bir şey işte. <laughs> Öğretmen veriyordu. Teeny Tiny Times'larım. Bunu Denizli'den almıştım. McDonald's'tan. <laughs> Bunu da operasyon olduğumda kardeşimle babam almıştı. Ameliyat gibi bir şeydi işte. Bu da benim ilk TY'm. Çok seviyorum bunu. Bunu kuzenim geldiği zaman yaz tatilinde Kayseri'den almıştım. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.